Merhaba, ben Aydın. Bugün sana platformda çalışmaya başlamak için önerdiğim basit ama etkili bir yöntemi göstereceğim. Bu araç benim deneyimlerime ve yüzlerce gerçek durumun analizine dayanıyor. Teori değil, doğrudan kararlarla çalışmamı sağlıyor. Böylece her durumda daha bilinçli oluyorsun. Hazırsan birlikte adım atalım. Hadi başlayalım. Peki, ticaret asistanı ile birlikte piyasayı analiz etmeye çalışalım. Bize istediğimiz grafiği açacağımız mesajlar gönderecektir ve sonra bize ticarete hangi yöne açmamız gerektiğini söyleyecek ikinci bir mesaj gelecek. Doğru çalışma için zaman dilimini 5 saniye ayarlamanızı tavsiye ederim. Asistanı tekrarlamamız şart değil ancak bunları paralel olarak analiz edeceğiz. Ayrıca son kullanma süresini 15 saniye olarak ayarlayalım. Ticaret asistanı 15 saniyelik zaman dilimi ile uyumlu işlemler gönderecektir. Yani ticaret asistanının önerdiğinden daha geç kapanacağı için 30 saniye çalışmayacaktır. Ayrıca hemen bulmanızı kolaylaştırmak için bir varlık listesi açmanızı tavsiye ederim. İlk gönderiyi bekleyelim ve doğru çifti bulalım. İlk gönderiyi görüyoruz. Tıklayın. Fiyat hareketinin yönünü gösterecek olan ikinci mesaj için birkaç saniye bekliyoruz ve asistanın yukarı yönde bir pozisyon açtığını görüyoruz. Onunla ilgili pozisyon açıyorum ve vade bitiminin bu harika, o yine haklı çıktı ve bu konuda iyi hissetmekten başka bir şey gelmiyor elimden. Devam etmeden önce önemli bir şey söylemek istiyorum. Manuel işlem yaparken çoğu şey duygulara ve yorgunluğa bağlı. Ama yapay zeka asistanım tam tersi. Soğukkanlı, net, yorulmaz bir algoritma. Platform analiz ediyor ve sana giriş noktaları gönderiyor. Topluluğumdaki birçok kişi bu sayede piyasada çok daha rahat yol alıyor. Sen de denemek istersen bağlantı açıklamada. Hemen bir çift listesi hazırlayacağım, açacağım. Böylece asistandan gelen mesaja anında gidip bir pozisyon daha açabilirim. Aşağıdaki mesajı görüyoruz. Hemen üzerinde bir hareket ediyoruz ve fiyat hareketi yönünde ikincisini bekliyoruz. Birkaç saniye bekleyip asistanın aşağı yönünde bir pozisyon açtığını görüyoruz ve onunla birlikte bir pozisyon açıyorum. Grafiğin ne kadar değişken olduğunu görebiliyoruz ve bu nedenle hemen bir pozisyon açmamız gerekiyor. Aksi takdirde ticarete 15 saniye sığmayacak ve bu ticarete girmek için zamanımız olmayacak. Çünkü halihazırda yukarı yönlü bir miktar düzeltici hareket söz konusu ve Bu da ticareti ortadan kaldırabilir. Asistandan sonra derhal ve hızlı bir şekilde tekrarlamak çok önemlidir. İşte listeyi açıyorum. Bir sonraki yazı için hazırlanıyorum. Mesajın üzerinden geçiyorum. Asistanın yukarı yönde bir pozisyon açtığı, fiyat hareketinin yönünü gösteren bir mesaj. Hemen onunla bir pozisyon açıyorum ve son kullanma süresini bekliyorum. İnanılmaz. Bu seviyeyi aşmak için mükemmel bir ivme ve asistin doğru olduğu ortaya çıkıyor. İnanılmaz bir şey. Listeyi hazırladım ve asistanımızın bir sonraki mesajı için hazırım. Doğru ortamda olmak her şeyi kolaylaştırır. Kanalımda sadece bilgi paylaşmıyorum. Aynı zamanda piyasayı anlama, bakış açısı da kazandırıyorum. Yapay zeka asistanım burada önemli bir rol oynuyor. Rutin işleri üstleniyor. Sen ise kararlarına odaklanıyorsun. Başlamak isteyip de neden, nereden başlayacağını bilmeyenler için ideal bir yöntem. Açıklamadaki linke göz at. Ondan gelen mesajları gözden geçiriyor ve fiyat hareketinin yönü hakkında daha fazla mesaj bekliyorum. Yukarıya doğru bir pozisyon açtığını görüyorum. Hemen onunla bir pozisyon açıyorum. Böylece son kullanma süresini bekliyoruz. Aferin dostlar, anlaşma bizim lehimize sonuçlanıyor. Bu konuda iyi hissetmekten başka bir şey gelmiyor elimden. Bir sonraki yazıya geçiyorum. Asistanın mesajları arasında ilerliyorum ve bana bu işlemi hangi şekilde açmam gerektiğini söyleyeceği ikinci bir mesajı bekliyorum. Aşağı yönde bir pozisyon açıyor. Ben de hemen ve sakince onunla bir pozisyon açıyorum ve işlemin kapanması için gereken 15 saniyeyi bekliyorum. Aferin. Göründüğünüz gibi asistanımız mükemmel bir iş çıkarıyor. Bir liste hazırlıyorum ve yeni bir bildirim için hazırlanıyorum. Bu arada listeyi sadece bu şekilde hazırlanıyorum. Çünkü asistan sadece yüksek faizli çiftleri analiz ediyor. Mesajı gördüm ve tıkladım. Mesajların üzerinden geçtim. Bir sonraki mesaj için birkaç saniye bekliyorum. Asistanın yukarı yönde bir pozisyon açmayı tavsiye ettiğini görüyorum. Ben de yapıyorum aynısını. Grafik oldukça değişken ve mum çubuklarının da hızla değiştiğini görebiliyoruz. Bu nedenle hemen pozisyon açmak çok önemlidir. Tereddüt etmeyin çünkü aksi takdirde 15 saniyelik bir başarısızlık olacaktır. Harika. Bir sonraki yazı için hazırlanıyorum. Eğer videonun bazı kısımları sana biraz karışık geldiyse sorun değil. Tam da bu gibi anlarda asistanım devreye giriyor. İşleri karmaşıklaştırmaz, sadeleştirir, görevi basit, giriş noktalarını analiz eder ve sana gönderir. Nasıl çalıştığını görmek istersen linke tıkla. Mesaj geldi ve asistandan fiyat hareketinin yönünü bekliyorum.
O notun düşürüldüğünü gösterir. Ona tamamen katılıyorum. O yüzden açıyoruz. Yaşasın. Anlaşma bizim lehimize sonuçlanıyor. Bu konuda gerçekten iyi hissediyoruz. İyi bir anlaşma yaptık, iyi bir sonuç aldık. Bence asistan elinden geleni yaptı. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bugünlük bu kadar. Eğer yöntemim sana mantıklı geldiyse, asistan ise faydalı bir pusula gibi hissettirdiyse belki de denemenin tam zamanıdır. Şu ana kadar 1000'den fazla kişi bu aracı kullanarak zaman kazandı ve daha emin adımlarla karar almayı öğrendi. Bazen her şey tek bir adımla başlar. Seni aramızda bekliyorum.